Merhaba arkadaşlar, Aydın Nazilli Perşembe Pazarındayım. Uzun zamandır gelemiyordum. Size bütün tezgahı çekmeye çalışacağım. Çok da kalabalık, çok da geç kaldım. Ama mecbur. Şöyle başlayacağım arkadaşlar. Fatma'yı yakaladıkça fiyatlarını da bir soracağım. Bakar mısınız? Fatma Topçu'nun tezgahındayım. Arkadaşlar şu Ephorbia'nın güzelliğine bir bakın. Euphorbia onlar bence, evet. Şu atlaslar da çok güzel gerçekten. Bir tane minicik almıştım şöyle. Hemen büyümeye başlamış bile. Ben çünkü çok bir tane atlasım var. Çok atlas büyütmediğim için tanımıyorum aslında çok da türleri. Şöyle size göstereceğim. Bugün çok güzel türler gelmiş. Ben de bayağıdır gelemediğim için çok hoşuma gitti. Aldıklarımı da göstereceğim. Kocaman iki tane Echeveria aldım. Sanırım Echeveria herhalde. Grapto'ya da benzettim ama. Bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle, şöyle geçeceğim. İnsanlara engel olmayayım. Hava da çok soğudu arkadaşlar artık. Biz soğudu diyoruz ama soğuk iklimler tabii çok kötüdür şu anda. Arkadaşlar şu güzelliklere bir bakın. Tezgah çok büyük bugün, güzel. Şöyle göstereceğim. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Çok farklı görünüyor değil mi? Mesela şöyle Purpusorum'un e, bu hibrit türü bence. Koleksiyon türü olarak satılan olabilir. Yani öyle geldi bana. Ama Purpusorum'um var ve çok aşırı ilgim olmadığı için şöyle göstereyim. Çok kalabalık arkadaşlar. Böyle çekmeye çalışacağım yine de.
Ha şuradaki güllerimiz, begonvillerimiz var. Ön bahçe
Allah'ım şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Şuna bir bakar mısınız? Ne ola ki bu? Minik bir Echeveria mı?
O mu? O ortada olur abla. Bu Şamodora Elpanyası.
Petalum ailesinden olabilir. Bakacağım.
Aynen. Vardı bunun geçen haftalarda bin yüz lira civarında.
Şurada yeniler var. Şurada yeniler var arkadaşlar.
Ha. Satıldı.
Şu graptolar da güzel. Şu krasula çok güzel büyüyor. Şunun bir güzelliğine bakar mısınız?
Aynen. Kivi. Kivi sukulent o.
Arkadaşlar şunların güzelliğine bakın.
<laughs> Olmaz. Yedi buçuk oldu. Fiyatını gerçi uygun.
Her şey var.
Uygundur yani.
Bugün ben de aldım biliyorsunuz. Çok güzel. Arkadaşlar levisyalara bir bakar mısınız? Allah'ım Allah'ım.
Aynen. Çok sulara bakın.
Bunlar bayağı büyümüş artık.
Çiçek açar bu göbeğinden.
Tabii tabii olabilir. İçi işbek koy zaten.
Allah'ım bebek parmağı görmeyeli çok uzun zaman olmuştu.
Işık alan yere koyduklarını
Şurayı tekrar bir bakayım. Ben de sizlerle bakıyorum arkadaşlar. Küçük bir tur yaptım ama asıl sizlerle bakıyorum. Orkideler, salon bitkileri. Şu karides çiçeğine bir bakın.
Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Arkadaşlar. Bakar mısınız? Hepsi çok güzel. Bunlar bu e, rizomlu olan bitkilerdi sanırım. E, sukulentler ne kadardan başlıyor kuzum?
Ee, bu hafta zam geldi.
Hı hı. yirmiden başlıyor. Boyutuna göre değişiyor arkadaşlar. Çünkü bayağı büyük boylar var. Şöyle büyük boylar. Levisyalar ne kadar?
Levesyalar elli.
elli lira arkadaşlar. Normal her şeye zam geldi. Arkadaşlar şu güzelliğe bir bakar mısınız? Para ağaçları ne kadar kuzum?
elli.
elli. Begonyalar bu sıra, sıra
Maturatalar elli beş.
elli beş. Değişmemiş. Geçen sene de hemen hemen bu fiyatta.
Bunlar otuz beş.
Büyük kocamanlar arkadaşlar otuz beş. Sardunyalar kuzum seni yakalamışken yirmi beş arkadaşlar. Yine soracağım yakaladıkça. yirmi beş. Allah'ım şu güzelliğe bakar mısınız? Çok oynatıyorum kamerayı ama arkadaşlar. Resmen elim titriyor soğuktan. Güneş var gibi görünse de. Allah'ım şunun bir güzelliğine bakar mısınız? Ya muhteşem. Muhteşem.
Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Şunun güzelliğine bir bakın. Çok hoş. Aloe veralar kocaman ve çok köklü ama.
Bunlar yüz seksen olur çift alır. Like'ındır onlar.
Yani oldukça büyükler. Şöyle geçeyim.
Reklam da var bir de orada. Bunlar yüz otuz olur.
Geçeyim. Arkadaşlar şunun bir güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım Allah'ım.
Bu hafta bak kampanyadan faydalan yani.
Bunun, bunların fiyatı nedir kuzum?
otuz. Cam güzeli
Cam
Kampanya her zaman denk
katmerli.
güzeli değil mi?
gelmez.
Evet diyemedi. Evet kocaman ama. Şu begonyalar
Yılbaşı kampanyası gelir.
otuz beş.
otuz beş.
İndirim var. Çiçeklerimize.
Allah'ım şu melek kanatları ne kadar güzelmiş renkleri.
Orkideler gelişine.
Fiyatları nedir kuzum?
Bu otuz.
Aynen.
otuz lira arkadaşlar. Allah'ım Allah'ım şu dua çiçeklerin güzelliğine bakın.
Alan bir tane almıyor ki. Beş tane seçiyor, bir tanesini eliyor.
Kocamanlar yalnız.
Dördünü alıyor.
Kasalar daha uygun arkadaşlar. on lira, beş on lira civarı bir şey değişiyor fiyatları. Ama çok güzel türler bulabiliyorsunuz. Ben geçen sene bayağı aldım biliyorsunuz.
Ha. Aynen. Koyalım bir tane ya.
Mililerin güzelliğini arkadaşlar, çok tatlılar. Yapay gibi yani böyle bir güzellik yok ama.
Büyük var değil mi? Koyalım bir tane oraya.
Fatma'nın Instagram'da, Face-, Facebook'tan kabul edemiyormuş arkadaşlık isteğini çünkü dolmuş arkadaşlar. Instagram'da Çiçekçi Fatma Topçu yazın. Zaten, e, hani görürsünüz. Benim, e, Instagram adresim Caneser Bulut. Orada da takip ettiğim sayfalardan bakabilirsiniz. Fatma'yı görebilirsiniz.
İletişim kurabilirsiniz. Bakar mısınız çok güzelliği arkadaşlar. Artık soğuklar başladı. Şu küba kekiği sanırım. Evet, fiyatları soracağım şunların. İnşallah yakalarsam. Fatma arkadaşlar şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Hala güzel. Ama şu güllere bayılıyorum. Bahçe olması gerek. Ha, bütün renkleri çok muhteşem yalnız. Yılbaşı mı, Paskalya mı bunları bir türlü çok beni cezbetmiyor. Çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Ama hiç büyütmedim arkadaşlar. Ben hiç denemedim. Bazı türler böyle hiç denemediğim türler var.
Arada salon.
Arkadaşlar. Pazar bugün çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Allah'ım yaprak güzelliğine bak. Bahçem olursa her türünü alacağım. Kasalar çok uygun çünkü. Şu yaprakların güzelliğine. Tesbih çiçekleri orada. Halı da çok güzelmiş. Bahçe bölümüne gideceğim arkadaşlar. Geçebilirsem. Güller ne kadar kuzum?
Güller e, elli.
elli. Şunların fiyatı elli. elli arkadaşlar, çok güzel ama. Harikalar. Kalonşeler kuzum?
on lira.
on lira. Kasalar on lira arkadaşlar ama bu kalonşeler o kadar sağlıklı büyüyor ki benimkiler kocaman oldu. Yakın zamanda bir video çekmek istiyorum. Şu bahçe bitkilerine bir geçeyim. Şöyle sakin sakin. Arkadaşlar. Aa, Kızılay çiçeği. Arkadaşlar benimki o kadar büyüdü ki. Çok güzel oldu. İnanamadım yani terasta hani büyür mü büyümez mi bilemiyordum ama saksının içinde çok güzel büyüdü. Japon gülü mü, Japon şemsiyesi mi? Arkadaşlar şunun güzelliğine bir bakın. Şu sanırım kokulu bir gül. İnanın kokusu geldi. Yani çok nefes yeterli alamadığım halde. Şunun güzelliğine bakın güllerin. Çok büyükler arkadaşlar. Her boyda var. Şöyle bahçe bitkileri. Yalnız şu sihirbaz güllere bayılıyorum. Bakar mısınız? Hepsi çok başka. Bir hanım da orada aranjman hazırlatıyordu. Çok güzel oldu. Baktım. Fikir vermek istedim ama çok karışmak da istemedim. Çok güzel oldu. Güle güle büyütsün. Arkadaşlar şu güllerin bir güzel bakar mısınız? Bir dalda dört tane kocaman gül var. Sihirbaz gül. İnanılmaz güzel. Mis gibi maşallah. Yalnız şu da tam Galatasaray'mış. Daha rengi güzel. Karanfillere bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın.
Şöyle çok güzeller. Böyle arkadaşlar. Gelebildim nihayet pazara. Yine haftaya gelebilir miyim bilmiyorum. Gerçi haftaya geleceğim. Ondan sonra gelemeyeceğim bir müddet. Ama kanala videolar çekeceğiz inşallah. Vakit buldukça bu dönem yoğun bir dönem biliyorsunuz. Nikah hazırlığı, evlilik hazırlığı derken e, gerçekten günler nasıl geçiyor bilemiyoruz. Bir telaş oldu. İnşallah e, Ocak'tan itibaren full aktif bir şekilde videolarımız, terasımız, e, hem e, ev düzenimiz tekrar yayınlayacağım dostlar. Hepinize sevgiler.